Kendimi toparlamam lazım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bunu kaç kez düşündüğünü hatırlamıyorsun bile, değil mi? Her seferinde yarın başlıyorum dedin. Ama o yarın bir şekilde hep ertelendi. Bazen enerjin yoktu, bazen zamanın ama en çok da yönün eksikti. Ve biliyor musun? Bu yalnızca senin başına gelmiyor. Aslında birçok insan tam olarak bu cümlede sıkışıp kalıyor. Bir şey yapmalıyım ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bugün birlikte bu sessiz düğümü çözmeye başlayabiliriz. Çünkü toparlanmak bir anda olan bir şey değil. O küçük bir farkındalıkla başlar ve işte o farkındalığı burada bulabilirsin. bir. Zihnini sadeleştir. Kendine şunu sor. Gerçekten ne için uğraşmak istiyorum? Başkasının hayali değil, senin içine sinen, seni motive eden ne? Bir liste yap. Kafandaki karmaşayı kağıda dök. Gereksiz her şeyi dışarıda bırak. Ama bak, bu adımı mutlaka yap. iki. Sadece bir nokta seç. Bir yerden başlamak zorundasın. Ama her yerden değil. Tek bir alışkanlık, tek bir düzen, tek bir hedef. Bugün sadece bir şey seç ve onunla ilgilen. üç. Küçük döngüler kur. Kendine hedef değil, döngü kur. otuz gün her gün kitap okuyacağım değil. Sadece beş dakika boyunca sessizce bir şey okuyacağım de. Çünkü kazanmak değil, harekete geçmek seni toparlar. dört. Bir iç sesi duy. Her gün kendine iki dakika ayır. Sessiz bir ortam bul, gözlerini kapa ve sadece şunu sor. Bugün bana ne iyi gelir? İç sesin duyulmak ister. Ve unutma, dağıldığın gibi toparlanırsın. Kimse bir anda dibe çökmedi ve kimse bir anda zirveye çıkmadı. Küçük bir düzen, küçük bir farkındalık, küçük bir adım. Hepsi birlikte seni geri getirebilir. Bonus taktik. Bugün sadece üç şey yap. beş dakika sessizlik, kafandaki düşünceleri yazmak, ertelediğin küçük bir şeyi yapmak. Küçük ama etkili. Bugün yap. Yarın tekrar et. Belki bu video seni tamamen değiştirmeyecek. Ama belki yeniden başlamak için küçük bir işaret olur. Ve bazen ihtiyacın olan sadece bu. Birinin seni anladığını hissetmek. Eğer buraya kadar izlediysen şunu bil. İnşallah bu sefer farklı olacak. Çünkü bu sefer gerçekten kendinden başlıyorsun. Görüşmek üzere.